Herkese merhaba, SistersLab YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Berna Özçetin. Etkili sosyal medya kullanımı video serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konu başlığımız sosyal medyada etkili içerik üretimi. E, bir önceki videomuzda sosyal medyada bilinçli içerik tüketiminden bahsetmiştik. Şimdi de sıra içerik üretimi kısmında. Ee, eğer bir önceki videoyu izlemeyenleriniz varsa o videoyu izlemenizi de tavsiye ederim. Çünkü sosyal medyada etkili bir içerik üreticisi olmadan önce etkili ve bilinçli bir içerik tüketicisi olmamız gerekiyor. E, o yüzden bakmayanlarınız varsa o videoyu izlemenizi de tavsiye ederim. E, bugün bahsedeceğimiz konuları yine dört başlık altında inceliyor olacağız. Etkili içerik üretimi için e, sırasıyla izleyebileceğimiz adımlar olacak bunlar. Öncelikle içerik üretmeye karar verdik diyelim. E, dedik ki ben bir sosyal medya platformunda belli konu hakkında içerik üretmek istiyorum. E, ilk atacağımız adım amacımızı belirlemek olmalı. Amacım ne? Hangi amaçla içerik üretmek istiyorum? Ürettiğim içeriklerle nereye varmak istiyorum? E, bu soru oldukça önemli. Çünkü bundan sonra cevaplayacağımız soruları da yine bu amaç etrafında şekillendiriyor olacağız. E, sosyal medyada bilgimi paylaşmak istiyorum. Gelir mi elde etmek istiyorum? Yoksa benim işletmemin, e, markamın reklamını mı yapmak istiyorum? Yoksa başka bir amaçla mı sosyal medyada içerik üretmek istiyorum? E, bu kısım oldukça önemli. İlk baş amacımı netleştirdikten sonra e, diğer adımlara geçiş yapıyorum. Amacımızı belirledik diyelim. E, buradan sonra kendime sormam gereken soru, amacım belli. Peki benim hedef kitlem kim? Ben ürettiğim içeriklerle e, kimlere ulaşmak istiyorum? Kimler için içerik üretmek istiyorum? E, bu soruyu cevaplamamız gerekiyor. Bu soruyu cevaplarken kendimize şu soruları sorabiliriz. E, ürettiğim içerikleri e, hangi yaş grubuna hitap etmesini istiyorum? Hangi cinsiyete hitap etmesini istiyorum? E, ya da belli bir ilgi alanına yönelik insanlara mı hitap etmeliyim? Yaşadıkları coğrafya benim için önemli mi? E, bu soruları cevaplayarak hedef kitlemi belirleyebiliyorum. E, bu soruları yine kendinize göre çoğaltabilirsiniz. E, atıyorum ki e, siz e, sadece belli kesimlerdeki, belli şehirlerdeki, belli ülkelerdeki insanlar için içerik e, üretecekseniz yaşadıkları coğrafya sizin için önemli olacaktır. Ya da sadece belli bir cinsiyete yönelik bir içerik üretmek istiyorsanız yine cinsiyet sizin için önemli olacaktır. Ya da belli ilgi alanları, belli, belli hobilere yönelik içerikler üretmek istiyorsanız ilgi alanları nelerdir gibi sorular sizin için kritik sorular olacaktır. E, amaç ve hedef kitleyi belirlemek e, sizin için içerik üretmeye başlamadan önce yapmanız gereken e, olmazsa olmaz adımlardan bir tanesi.
E, hedef kitlenizi belirlemezseniz ne olur? Biraz ona da değinmek istiyorum. Sizin amacınız belli. E, amacınıza karar verdiniz. Ben şu amaçla içerik üreteceğim dediniz. Ancak hedef kitlenizi belirlemediğiniz zaman, e, sizi küçük çocukların izleme ihtimali de var, görme ihtimali de var veya, e, daha yaşlı kesimlerin, e, yaşı büyük insanların görme ihtimali de var. Ve siz içerik üretirken hangisine yönelik bir anlatım yapmanız gerektiğini, e, belirlemekte çok zorlanabileceksiniz demek oluyor bu da. Ve bu da sizin, e, hangi alana yönelmek istediğinizi oldukça zorlaştıracaktır. Yani belli bir alanda ilerlemek, e, büyümek istiyorsanız hedef kitle sizin için oldukça önemli. Paylaşımlarınızı da bu doğruda şekillendirebiliyorsunuz dediğim gibi. E, bu iki soruyu cevapladıktan sonra peki buna uygun platform hangisi? E, bu noktada da şuna karar vermemiz gerekiyor. Ben içeriklerimi yazılı mı üreteceğim, görsel olarak mı paylaşacağım, yoksa video olarak mı paylaşacağım? E, bu soruları da yine çoğaltabilirsiniz dediğim gibi. E, hiçbiri olmayıp atıyorum canlı yayın yapmak da bir seçenek olabilir. E, gibi gibi ya da hepsini aynı anda yapmak isteyebilirsiniz. E, bunun için en uygun platform hangisi? Atıyorum siz videolu içerik üretmek istiyorsanız, e, YouTube gibi, Instagram gibi, TikTok gibi platformlar size uygun olurken yazılı içerik üretmek istiyorsanız, e, Instagram sizin için uygun bir tercih olmayacaktır. Yine aynı şekilde YouTube da öyle. E, bu noktada hangi platformda, e, ilerlemek istediğinizi belirlerken içerik formatınızı da düşünmek oldukça önemli. E, bir diğer soru da hedef kitlem hangi sosyal medya platformunu kullanıyor? E, bu iki soruyu aklınızda bulundurarak, e, bu soruyu cevaplandırabiliyorsunuz. Bir hızlıca tekrar edecek olursak amacımızı belirledik, hedef kitlemizi belirledik. Bu ikisine uygun platformumuzu belirledik ve bir diğer soru ise, e, bu platformu başka hangi platformla destekleyebilirim? Aslında bu kısım içerik üreticilerinin bile çoğunun dikkat etmediği bir kısım. Ama ben önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu videoda yer vermek istedim size. İkinci bir platformda ilerlemek neden önemli? Ee, öncelikli olarak hani diyelim siz bir platform seçtiniz. Ee, bu platformda şu an tamamen sallıyorum. YouTube'u seçtiniz. Ee, fakat ikinci bir platform şu amaçla kullanabilirsiniz. Siz videolarınızı YouTube'a atarken ikinci seçtiğiniz platformda, buna da Instagram örneğini verelim mesela.
Instagram'ı YouTube videolarınızın reklamını yapmak için kullanabilirsiniz. Ee, siz video paylaştıkça Instagram'dan da şu içerikte bir video paylaştım şeklinde bir paylaşım yaparsanız e, bu sefer Instagram kullanıcıları da o video ilgisini çekerse YouTube'a gidip sizi izleyecektir anlamına geliyor. Yani ana platformumda, ilk seçtiğim platformda içeriklerimi üretiyorum. İkinci platformda da içeriklerimin reklamını yapıyorum. Demin de söylediğim gibi e, ana platformda beni doğrudan görmeyen kişiler bile reklam olarak kullandığım platformdan görüp beni izlemeye, içeriğime bakmaya gelebiliyorlar. E, bu platformları ben şu anda YouTube ve Instagram olarak örnek verdim. Ama çok daha çeşitli bir şekilde yapabilirsiniz bunu. Aklınıza gelen her türlü şekilde yapabilirsiniz. Yine atıyorum e, YouTube'a yüklediğiniz videolarınızı LinkedIn'da paylaşabilirsiniz. LinkedIn'da bir şey paylaştığınızda bunu Instagram'a atıp e, LinkedIn'da şöyle bir yazım var bakabilirsiniz gibi orada renk, reklamını yapabilirsiniz. E, ikinci platformun avantajı bu yönde dediğim gibi. Bir diğer avantajı da e, sosyal medya platformlarının hiçbirinin kalıcı olacağının bir garantisi yok. E, zaman zaman ülke bazlı kısıtlamalar getirilebiliyor. Zaman zaman e, uygulamanın e, yöneticileri tarafından kısıtlamalar getirilebiliyor veya kapanabiliyor. Böyle bir ihtimal de var. Hani hiçbirinin garantisi yok. O yüzden iki platformda ilerlemek aslında ikinci platformu da yedekte tutmak anlamına gelebiliyor. E sizin ana platformunuza herhangi bir kısıtlama veya engel geldiğinde e, ya da uygulama bazlı bir şey olmasına da gerek yok. Sizin hesabınıza yönelik bir şey olmuş olabilir. Hesabınız çalınmış olabilir. Hesabınız kapatılmış olabilir. E, bu noktada da ikinci hesabınızı, ikinci platformunuzu yedekte tutarak e, hedef kitlenizi tamamen kaybetmemiş de oluyorsunuz aslında bir yandan. O yüzden bu kısımda e, demin de söylediğim gibi içerik üreticilerinin çoğunun e, bir kısmının diyeyim, çoğunun demeyeyim, e, dikkat etmediği ya da yapsalar bile birden fazla platformda ilerleseler bile bilinçli olarak yapmadıkları bir şey. E, o yüzden e, bu bilgiyi de böyle aklınızda bulundurmanızı tavsiye ederim. Ve bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz bu konuyla birlikte. E, yine kapatırken sizi böyle bir soruyla uğurluyorum buradan. Sizin bu dört soruya verdiğiniz cevaplar nelerdi? E, yorumlarda belirtebilirsiniz cevaplarınızı. Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videomuz olan içerik üretirken kullanabileceğiniz uygulamalar videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.